Selamlar arkadaşlar. İkinci soru cevabı hoş geldiniz. Aslında birinci soru cevapla aynı günde peş peşe çektiğim bir video benim için. Bu videoda, bu seride bana defalarca gelmiş olan soruların cevaplarını tek bir videoda toplamaya devam edeceğim. Aynı zamanda ilk soru cevap videosunu izlemediyseniz de onu şuradan izleyebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden soru cevap videomuza başlayalım. Pilot adaylığı için yaş sınırı var mı? Şimdi bu soruyu ben kendi bulunduğum pozisyon olan cadet pilot olarak cevaplayacağım. Çünkü cadet pilot olmak veya atpl tipsiz pilot olmak tabii ki de şirket bünyesinde farklı değerlendiriliyor. Kadet pilotluk için belli bir yaş sınırı bulunuyor. Şu anda benim bulunduğum şirkette bu videoyu çekmem itibariyle bu yaş sınırı 30 yaş. Ama bu 30 yaş demem sizin için bir şey ifade etmemesi gerekiyor. Şu açıdan, siz bu videoyu hangi tarihte, hangi zamanda izliyorsanız ve hangi şirkete başvurmak istiyorsanız sizin o şirketin kendi başvuru şartlarını kontrol etmeniz gerekiyor. Yaş şartları, okul şartları, buna bir soruda daha değineceğiz birazdan. Sürekli değişiklik gösterebilir. O yüzden böyle soruların cevaplarını videolardan veya internetten, hani farklı kaynaklardan aramak yerine direkt başvuracağınız şirketin yayınladığı o ilan kriterlerinden aramanız sizin için en sağlıklısı olacaktır diyerek bir sonraki soruya geçiyorum. Gözüme lazer yaptırırsam pilotluğa engel olur mu? Normalde sağlık sorularını cevaplamıyorum. Çünkü sağlık soruları benim konuşabileceğim şeyler değil. Aslında bunu da yeri gelmişken konuşayım. Sağlıkla ilgili çok soru soran arkadaşlar oluyor ve bazı arkadaşlar hani cevaplayamıyorum, cevaplamam doğru değil deyince bana karşı biraz hani üzüldüklerini belli ediyorlar diyeyim. Yani trip atıyorlar diyeyim. Ama yapmayın arkadaşlar. Yani ben kendi keyfimden dolayı bunu demiyorum. Ben hepinize yardımcı olmak isterim. Elimden geldiğince size bilgi vermek isterim. Ama sağlığı değerlendirecek yetkinlikteki kişi ben değilim. Yani onu şirketin doktorları bakar. Öncelikle sorunun cevabına gelelim. Sonra biraz daha muhabbet kısmına gireriz. Gözünüze lazer yaptırırsanız ve operasyondan sonra herhangi negatif bir gelişme olmazsa sizin açınızdan, yani operasyon hani sizin gözünüze bir zarar verir, bir şey olur vesaire, öyle bir şey olmazsa pilotluğunuza herhangi bir engel olmuyor. Şimdi biraz daha sağlık konusunda hani konuşabileceğim, en azından neyle karşılaşacağınızı söylersem ne yapmanız gerektiğini söyleyeyim. Sağlık konusunda sizin Class 1 almanız gerekiyor. Bana sorarsanız benim size tavsiyem, pilotluk düşünüyorsanız ve henüz daha yaşınız tutmuyorsa ya da atıyorum okuyorsunuzdur, üniversitede daha ikinci sınıfsınızdır. Ben yapmıştım. Gidip Class 1 veren bir hastaneye sağlık raporu almıştım. Pilot olmayacaktım, başvurmayacaktım o an. Ama ben herhangi bir engelim var mı onu görmek istemiştim sağlık açısından. Bunu eğer maddi durumunuz bunun için uygunsa sizin de yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunun için de Google'a yazabilirsiniz. Class 1 yetkili hastaneler yazarsanız kolayca olduğunuz yere yakın olan yetkili hastaneyi de görebilirsiniz. İstediğiniz bir tanesini arayın. Deyin ki ben şu tarihte geleceğim. Randevunuzu aldınız. Şu an içinde bu videoyu 2024 yılının Haziran ayında çekiyorum. Class 1'in ortalama 10.000 lira gibi bir ücreti var. Yani biraz artısı olur, biraz eksisi olur. Ek tetkikler istenebilir, artar. Orası ayrı bir şey ama benim size tavsiyem, eğer sizin için de bir sakıncası yoksa gidip önden sağlık konusunda herhangi bir engeliniz var mı görmüş olursunuz. Şimdi Class 1'de geçersek geleceğimiz diğer şey de şu. Sağlık şartlarını da lütfen hani internette farklı kaynaklardan araştırmaya kalkmayın. Sizin iki tane muhatabınız olacak burada. Bu muhataplarınızdan birincisi sizin Başvuracağınız şirketin yayınladığı sağlık kriterleri ve şirketteki tabii ki de bu alanda çalışan hekimler. İkincisi ise Class 1 alacağınız için sivil havacılığın yayınlamış olduğu sağlık kriterleri. Yani bu ikisinin üstüne zaten kimse bir şey söyleyemez. Yani bu konuda söz söyleyecek olan kişiler bunlar. Ben sizin yerinizde olsaydım, özetlersek önden bir Class 1 alırdım ki kendim de üniversitede okurken almıştım. Herhangi bir engelim var mı görürdüm. Engelim yoksa sürece başlardım. Sürecin sonunda da zaten Class 1 alırdım ve daha sonrasında sağlık şartları artık neye gerektiriyorsa gidip şirket doktoruna muayene olup oradan devam ederdim. Sağlık konusunda da aslında şöyle bir şey de var. Yani sivil havacılığın Class 1 için belli bir şartı var. Sizin bunu zaten %100 sağlıyor olmanız lazım. Siz eğer bunu sağlarsanız yaptıracağınız o muayeneden sonra Class 1 sertifikasına zaten sahip olacaksınız. Ama başvuracağınız şirket bu sağlık şartlarını daraltamaz fakat genişletebilir. Bu yüzden sizin asıl başvuracağınız şirketin de sağlık kriterlerini dikkatli bir şekilde inceleyip orada da neyle karşılaşacağınızı veya sizin tıbbi geçmişinizde bu var mı yok mu diye önden bir bakıyor olmanız gerekiyor. Benim de tek bahsedebileceğim şeyler bunlar. Yani konuyu özetlersek ya sivil havacılığa gideceksiniz ya başvuracağınız şirkete gideceksiniz. Bunlar dışında hani bana da gelseniz benden cevap alamayacaksınız maalesef diyerek bir sonraki soruya geçiyorum. Eğitimde izin alabiliyor musunuz? İzin maalesef alamıyorsunuz. Yani izin şu şekilde, sizin sağlıksal bir durumunuz yoksa veya adli bir durumunuz yoksa, mesela bir davanız vardır, katılmanız gerekiyordur. Ya da sağlık zaten işin durduğu nokta. Yani sağlık deyince akan sular durur tabii ki de. Bu ikisinin haricinde keyfi olarak işte benim şöyle bir özel günüm var, ben bunu yapacağım, şunu yapacağım gibi herhangi bir izin alamıyorsunuz. Herhangi bir devamsızlık hakkınız da bulunmuyor. Orada bulunmak, oraya gitmek zorundasınız. Ama onun dışındaki dediğim gibi hani ekstrem durumlarda da tabii ki de böyle böyle bir durumum var diyerek nasıl bir yol izleyeceğinizi zaten o aşamaya geldiğinizde ilgili kişilere sorarsanız onlar da zaten size yardımcı olmak için ellerinden geleni yaparlar. Ama bu sorunun cevabı da herhangi bir izin hakkımız var mı? Yok. Hangi tipte uçacağınızı siz mi seçiyorsunuz? Yani güzel olurdu fakat pek mümkün görünmüyor. Keşke biz seçseydik. O zaman herkes gönlünde yatan tipte uçabilirdi. Burada da şöyle bir şey var. Yani bizim gönlümüzde Airbus mu yatıyor, Boeing mi yatıyor? Artık o konuya girmektense bizim gönlümüzde havacılık yatıyor ve bize de şirketimiz ilerleyen aşamalarda tip eğitimine geçtiğimizde hangi uçağı uçuracaksın derlerse o uçağı uçuracağız. Herkesin kalbinde yatan bir model vardır. Dar gövdede, geniş gövdede ama ben benimkisini şu an söylemeyeyim. Çünkü her şey gelebilir ve ben de tabii ki de hangi uçak gelirse o uçağın biraz fanboyu olurum belki. O yüzden şimdiden söylemeyeyim demeyeyim. Yani ben şöyle söyleyeyim. Kendim daha fazla Airbus'a yatkınım aslında. Özellikle dar gövdede Airbus'u daha çok seviyorum. Daha çok beğeniyorum. Geniş gövdede hem Airbus'u hem de Boeing'in modellerini beğeniyorum. Yani herhangi birisi gelirse de ben tabii ki de bunu yapmayacağım diye bir şey yok. Ben ne gelirse ne söylerlerse büyük bir keyifle işimi zaten yapacağım. O yüzden bu sorunun da kısa cevabını tekrardan verirsek uçacağımız uçak tipini seçemiyoruz ama var bir hayalimiz diyoruz. Bunu da zaman gösterecek bakalım. Ulaşımı şirket karşılıyor mu?
Ulaşımı şirket karşılıyor. Şu şekilde karşılıyor. Yani siz teorik eğitimde oradayken veya uçuş eğitimindeyken de Aydın içerisinde servisler oluyor. Eğer o ulaşımı soruyorsanız evet, servislerle ulaşımınız belli saatlerde karşılanıyor. Eğer Aydın İstanbul veya Aydın diğer iller arasındaki ulaşımlardan bahsediyorsanız orada da karşılanıyor. Orada da şu şekilde oluyor. Siz görev amaçlı, yani örneğin imza günü İstanbul'a gittiniz. Sonra Aydın'a gideceksiniz. Bu sizin bir görev amaçlı gidişinizdir. Size bir bilet hakkı tanımlanıyor. Siz de o bilet hakkıyla birlikte belirlenen günde, belirlenen bir aralıkta, yani tüm gün oluyor aslında o aralık. O tüm gün içerisinde İstanbul'dan İzmir'e uçacaksınız mesela. İstediğiniz seferi seçip uçabiliyorsunuz. Veya diğer bir görev nedir? Mesela sizin teorik eğitimdeki sınavlarınız için Aydın'dan İstanbul'a gidip İstanbul'dan Aydın'a geri gelmenizdir. Aynı şekilde size bir görev bileti tanımlanır. Siz de onunla birlikte gidip gelirsiniz. Ulaşımı da bu şekilde şirket karşılıyor. Mühendislik okumadım, zorlanır mıyım? Yani ben mühendislik okudum ama bizim filoya bakıldığında mühendisler olarak mesela sayımız bir hayli düşük. Önceden sadece hani mühendisler alalım, sayısal ağırlıklı bölümler alalım gibi şeyler vardı. Artık ortadan kalktı. Zorlanır mısınız? Bana kalırsa pek bir zorlanmazsınız. Belki bazı derslerde biraz daha fazla emek vermeniz gerekebilir. Çünkü eğitimde aslında hani bu lisede, üniversitede yaptığımız gibi sayısal şeyler çok fazla yok. Ki bence teorik eğitimin bir güzel yanı da o. Hani aldığımız eğitim direkt alana yönelik bir eğitim. Bizi boş boş sayısal hesaplarla uğraştıran bir müfredatı yok. Sayısal işlemler yaptığınız yerler tabii ki de var. Kedi geçiyor bir tane. Pis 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 pis. İşte takmadı. İçeride de bizim kuşlar var. Kuşlara gözü dikti. Neyse. Gel. Gel. Pis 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 pis. Ne diyordum onu unuttum. Mühendislik kısmındaymışız. Evet. Yani mühendislikte de bu şekilde farklı bir bölümde okusanız kafanıza bir soru işareti kalmasın. Gelip çok rahat bir şekilde siz yeterli emeği verdikten sonra, siz yapmak istedikten sonra yapamayacağınız hiçbir şey yok. Burayı da <laughs> biraz gaza geldim galiba. Yani istedikten sonra yapamayacağınız hiçbir şey yok. Sayısal okumanız gerekmiyor. Yani sözel bölüm olsun, eşit ağırlık olsun, sayısal olsun, ne okuduysanız okuyun. Siz yeter ki bu işi yapmak isteyin. Her türlü yaparsınız.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Ders diliniz nedir? Ders dilimiz Türkçe. Ben İngilizce olmasını bekliyordum. Türkçe olduğunu duyunca şaşırmıştım. Ama dersteki tüm dokümanlar ya da örnek atıyorum bir şey izliyoruz, dinliyoruz, her şey. Yani havacılığın dili bir kere İngilizce. O yüzden İngilizceden hiçbir şekilde kaçamazsınız. Tüm dokümanlarımız, her şeyimiz İngilizce ama konuştuğumuz dil derste Türkçe oluyor. Hangi sporlarla uğraşıyorsun? Evet, pilotluk hariç bu şekilde bana yönelik bir soru da gelmişti. Genelde herhalde Instagram'da paylaştığım şeylerden geliyor. Bu arada gördüğünüz Instagram adresinden beni takip edip oradaki paylaşımlarıma da bakabilirsiniz. Aynı zamanda aklınıza takılan herhangi bir şey varsa da Instagram'dan bana ulaşıp oradan da sorabilirsiniz. Kendi uğraştığım sporlar yüzme, fitness ve Muay Thai. Temel olarak bu üç sporla uğraşıyorum. Uğraşıyordum diyeyim aslında çünkü Muay Thai ile artık çok fazla uğraşmıyorum. Pilotluk mesleği sağlığı korumamızı gerektiren bir meslek. O yüzden böyle daha sert sporları artık bırakıp fitness ve yüzmeyle hayatıma devam ediyorum. Düzenli bir şekilde de spor yapıyorum. Size de öneriyorum. Normalde sağlık her şeyimiz. Bu meslekte ekstradan ekstradan sağlığınızı kaybederseniz mesleğinizi kaybedersiniz. O yüzden düzenli spor, düzenli beslenme, böyle şeyler gerçekten önem kazanıyor. Ön lisans mezunu akademiye başvurabilir mi?
Şimdi bu sorunun cevabı da şu şekilde. Yani buna ben net bir şey vermeyeceğim burada cevap. Çünkü bu da sizin anlık olarak araştırmanız gereken bir soru. Siz hangi tarihte başvuruyorsanız ilgili şirketin açıp başvuru şartlarını incelerseniz. Çünkü belki şu an almıyordur, o zaman alıyordur. Belki o zaman... Durun, ters oldu. Şu an alıyordur, o zaman almıyordur. Ya da şu an almıyordur, o zaman alacaktır. Bunun gibi bir durum olabilir. O şirketin alımdaki ihtiyacına göre değişebilecek bir faktör ve bu yüzden ben de buna net bir şey söylemiyorum. Lütfen başvurduğunuz tarihte açıp ilgili şartları okuyun diyorum. Böylelikle bir soru cevap videosunun da sonuna gelmiş olduk. Soru cevap videoları da bu arada hem çekmesi çok kolay hem sizinle böyle birebir sohbet ediyorum gibi benim için çok keyifli oluyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki soru cevapta, bir sonraki vlogta veya bir sonraki video her neyse orada artık görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.